The sky is falling down. I know that we'll be safe and sound.
Merhaba arkadaşlar. Ben Tokalar Ceren. Ee, yani yedek olan. O hesabı kaç yıldır giremedim sanırım. Hatta bir bakalım. E-posta'mı falan unutmuştum. Ondan giriş yapamamıştım. Bir saniye. Uzun uzun anlatacağım. Son Tokalar'a girdiğimde güncelleme vardı ondan. O zaman bir saniye. Aldırmayın. Hesaba geldim.
Yükle. Senin de oldu.
Ah, on bir ayda yokmuşum. dokuz Haziran'dan beri. Ve dokuz Haziran'dan beri de hesabım serum'da. Hmm. Giyememişim. Anladınız. Yani. Hemen geliyorum. Bu hesabı zaten biliyorsunuz. Benim orijinal hesabım. Yani böyle. Ve özledim bu hesabı. Yani bir abone olursa yüzümü, yüzümü göstereceğim de bir şey yapmışım. Bu şey ne zamanmış? Bir yıl. Yani iki bin yirmi birden beri de bu hesaba giyemiyormuşum. Yani anladınız siz. Yani o zaman hemen bu hesabımıza abone olayım. No, olmaz. O zaman hesabımı yenileyek mi? Evet, bence de yenileyek. Adımı değiştireceğim. Değiştirip geliyorum. Yenilediğim şimdi bunu koyacağım. Benim sana banner yapmayı öğrenmem lazım. Sonra burası boş kalacak. Açıklama. Bekle. Açıklamayı silmeme gerek var mı ki?
on bir değil de on iki diyelim. Şöyle bu on, on bir ve on iki. Buraya on ikinci hoş geldin. Burayı sileceğim. Artık Eylül diye bir yok hayatım. Var da o kadar çok değil. Neyse. Hı, tamam. Kaydedelim. <clears throat> Oldu sanırım. Videoyu videoyu yönet. Videoyu sileceğim. Sil. Sil. Tamam. Yani eski bir video yani, ne yapalım. Ve bu kanalıma da abone olursanız sevineyim. Bu kanalıma. Bu kanalda canlı yayın da açabiliyorum filan. Neyse. O zaman e, şeye bakıp geliyorum ben. Geldim. Sanırım bu birazcık geç yüklenecek. Belli. O zaman önce e, banner filan yapak. O zaman gel, gerçek. Yenilikleri yaptım. Bannerimizi yaptım. Bunu yaptım. Ve diğer haber ise eski kanallarımı buldum. Aha, işte orijinal kanalım, Roblox kanalım, gerçek kanalım da. Ama bunu kullanmıyorum. Diğer eski Toca Life kanalım. Cem'e açtım. Bu, bu, bu. Şu an bir, iki, üç, dört. Yani kısaca işte bunu, bu kanallar yok elimde. Şu an bu, bu ve bu var. O zaman Toca Life'a geçecek. Hemen geliyor. Geldim. Toca Life'ı güncelledim.
Ya bir dizi yapmaya karar verdim. Böyle sezonluk olsun. Hiç bitmeyen bir dizi olsun istiyorum. Da karar veremedim. Sen... Hmm, nasıl, nasıl bir şey olsun? Hmm. Ben bir düşünüp geliyorum. Ve boyalı da yapmış olurum herhalde. Evet arkadaşlar. Böyle yaptım. Bence oldu. Ee, ben videoyu bitireceğim. Nedeni de sazın iki. Ondan. Böyle, bu klan yerleri de ben e, videoyu yükledikten sonra yapacağım. Şu anlık bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bye bye.